Hepinize tekrardan arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni videomuzda beraberiz. Bu videomuzda Streamer Daily devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, en son 119 paramız, 7191 de takipçimiz, 0 abonemiz, günlük gelirimiz de 153 olmak üzere kalmıştık arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de en sonunda da gördüğünüz gibi mikrofon falan filan geliştirmiştik. Şimdi arkadaşlar, gerçi benim ihtiyaç değerim bayağı düşük. En başta ihtiyacımızı falan dolduralım arkadaşlar. Ardından da yayın açmaya devam edeceğiz. 138 bir uyuyalım. Mutluluğu da doldurmamız gerekiyor. İş de var. İşe gitmeyelim ya arkadaşlar, bir seferlik de olsa. Şimdi. Bir de arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam evet seviye 4 bir bilgisayarda toplamıştık ve arkadaşlar nasıl hemen böyle kondisyonları düştü ki ya. Hemen düşmesi biraz kötü. Ama herhalde seviye 11 topladığımızda daha da uzun gider diye düşünüyorum ben. Yani ne kadar fazla olursa o kadar da uzun gider diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar. Rol yapma değil de MOBA yapalım. Şimdi evet. Evet arkadaşlar, şu anda OBS'i kapat diyebiliriz. Oo arkadaşlar sadece reklam gelirimiz oldu sadece ve 12 lira gelmiş. Hatta 12,5 lira gelmiş. İyi aslında yani sadece reklam geliriyle iyi. Bir de çok da basmadım yani reklama. Şöyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bizim görev olarak en az OBS eklentileri en az 1 yapacaktık bütün hepsini. Onun için ben bir bakayım. 100 lazım. O zaman şu anlık abone gelmeye basalım. Böyle yavaş yavaş ardından bağış gelmeye basarım. Ardından işte izleyici gelmeye falan filan. O görevi de tamamlarız yavaş yavaş. Hatta arkadaşlar onun için de başka bir işe mi başvursak? Şuna başvurabiliriz. Aynen şuna başvuralım. Daha da fazla gelirimiz olur. Daha da rahat olur. Şimdi ihtiyacımızı dolduralım. Ardından da enerjimizi dolduralım.
Enerji doldur diyelim. Şöyle bir 138 bir uyuyalım. Ardından yayın açalım arkadaşlar. Ki işte bugün yayın açmadım falan filan olmasın. Abi bir saniye. Haksızlık mı ediyorum babam? Anneyle oturduk konuştuk. Sana çok haksızlık ettiğimi söyledi. Sen de öyle mi düşünüyorsun? Eğer öyle düşünüyorsan 1000 TL gönderebilir misin? Göndermeyeceğim. Göndermeyeceğim arkadaşlar. Hadi göndersem mi bilmiyorum şimdi, bir sıkıntı da çıkmasını istemiyorum. Drop var mı diyor bir yayında chatte. Bir tane reklam yayınlayabiliriz ya. Yalnız arkadaşlar MOBA'dan daha da fazla kazanıyoruz ya. Şimdi hemen yayını ben bir bitiririm. Evet, yayını bitirdim. MOBA'dan daha da fazla, yanlışlıkla oturumu kapat dedim ya. MOBA'dan daha da fazla kazanıyoruz. O için bundan sonra full MOBA yaparız. Enerjimizi de biraz bir dolduralım. İşe kadar uyuyalım. Bir de bir ihtiyacımızı dolduramayız. Çünkü 3 saatti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ben biraz bir oyunun sesini kısayım. Ayarlar. Ses. Şöyle. Tamamdır, iyidir. Evet arkadaşlar. Şimdi enerjimizi de biraz bir dolduralım. 130 bir uyuyalım. Ardından da ihtiyacımızı dolduralım ve direkt yayın açmaya devam edelim arkadaşlar. Burada 655, yok 645 pardon. Ama az önce galiba 55'ti, bir saniye. Evet, 10 TL ödeyerek evde yiyebiliyoruz ya arkadaşlar onun için. 645 paramız var. Şu OBS eklentilerini de yükseltebiliriz. Bağış gelmeye basayım. İzleyici gelmeye basayım. Evet arkadaşlar, bütün hepsini yaptık. Kaç paramız kaldı ben bir bakayım. 145 paramız da kaldı. Gayet iyi. Benden bu kadar. Keyfine müzisyen, yayıncı arkadaş. Eklentileri de hallettiğine göre benden bu kadar. Bildiğim her şeyi sana öğrettim. Artık daha kaliteli bir yayıncı olmak için sana kalmış. Olmak sana kalmış. Anlattıklarımı unutma ve kendini geliştirmeye devam et. Yayınlarında başarılar dilerim. Evet arkadaşlar. Arkadaşımız sadece buraya kadar destek çıkabiliyormuş. MOBA yapacağız ya. Popüler değil ama bakalım.
Bir tane daha reklam yayınlayalım ve OBS'i kapat dedim. Arkadaşlar bu yayından 26 lira kazanmışız. Bağışımız 12,65. Reklam gelirimiz de 13,9 arkadaşlar. Toplamda 26,15 kazandık. Abone de 1 geldi. Eğer ki bu yenilerse sadece bugün değil diğer günlerde de 10 lira kazanacağız. Ama yani garanti olarak bir 30 küsür lira kazandık. Tap'tan hemen yeteneklerimizi açalım. Neye basabiliriz? Gene pazarlığa bastım ya arkadaşlar. İşe git dedim. 473 paramız var şu anda. Hemen enerjimizi dolduralım. Enerji doldur. Ve %45 bir uyuyalım arkadaşlar. Mutluluğumuzu da dolduralım. Ardından da ihtiyacımız ve enerjimiz yeniden düşecek. Ama bilmiyorum, bir bakayım. Tamam, ihtiyaçla şeyi yeniden doldurabiliriz. Burada arkadaşlar az önce 10 lira gelir geldi ve gördüğünüz gibi aboneliği yenilememiş. Şu anda işe gitmeye gerek yok ya. Mutluluk doldurma. Enerji doldur. Enerji doldur diyelim. Bugün işe gitmesek de olur yani. Yüzde kaçtı? %30'du galiba. O tarz bir uyuyalım. İhtiyacımızı da bir dolduralım. Ardından da yayın açmaya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bilgisayarı çalıştıralım. Evet, 626 paramız oldu. Yeniden eklentilerden şunları bir geliştirebiliriz. Aboneden para kazanırız. Bağıştan da para kazanırız.
İzleyiciden de para kazanırız reklam yayınlayıp. Ama izleyiciden para kazandığımızda bizim saygınlığımız düştüğü için ben daha da çok bağışlı aboneye gitmek istiyorum. Onun için bağışlı aboneye bastım. Hatta bir tane daha basamıyoruz çünkü yeterli param yok. Tamam. Ah, bir tane daha mail gelmiş. Baba sorununa çözüm. Gönderen kişi gizli kimlikmiş. Merhabalar, bir süredir yazışmalarını okuyorduk. Sakın korkma, bu bizim işimiz. İhtiyacı olan insanları bulmak için bunu yapıyoruz. Ve senin ihtiyacın olduğunu fark ettik. Biz işimiz gereği insanların sorunlarını ortadan kaldırıyoruz. Babanla olan sorunları biliyoruz. İstersen bu sorunun bizim sorunumuz olabilir. 2000 TL karşılığında babanın seninle uğraşmasına engel olabiliriz. Bu sayede bir daha sabah nereden çıktı ya? Bir daha ondan mail almayacaksın. Evet. 2000 lira verip kurtulabiliyoruz ama bu bir dolandırıcılık da olabilir. Onun için vermeyeceğim. Bir saniye, aklıma bir şey geldi. Biz mikrofonu şöyle koysak daha da güzel durmaz mı ya? Şöyle falan koysak. Kamerada acaba nasıl durur? Bir deneyeceğim. Ha, böyle daha da güzel durmadı mı arkadaşlar? Yok ama ya. Yok. <laughs> Daha da güzel durmamış. Şu anda onu fark ettim de. Şu anlık böyle kalsın. Sonra değiştiririz. Aa, yanlışlıkla sadece sohbet yaptım. Neyse, buradan bir izleyici falan toplayalım. 60 izleyicimiz oldu, güzel. Tamam, şimdi oyun değiştirelim. 60 izleyiciyle oyuna başlıyoruz. Güzel arkadaşlar. Battle Royale ha. Battle Royale'de de iyi para var arkadaşlar. İyi takipçi geliyor, iyi bir izleyici geliyor ve iyi bir abone geliyor. Du yani en sonunda. Şu anda daha gelmedi. Evet, izleyicimiz 67'ye 73 oldu. Reklam yayınlasam mı ya? Ama gerçi daha reklam yayınlama seçeneği gelmedi de geldiğinde yayınlasam mı? Ya da arkadaşlar yayınlamayacağım. Bakalım rekor izleyicimiz kaç olacak? Rekora ulaştığında yayınlayacağım. 82. Güzel. O zaman arkadaşlar ben her yayında bir sadece sohbet açayım. Yani just chatting açayım. Ardından da oradan izleyici geldikten sonra da hemen oyuna geçelim. Oradan da izleyici gelir. Ardından da reklam yayınlayabiliriz. Şu anda 90 izleyicimiz var. Evet. 97 oldu. İyi bir şekilde ilerliyor burada arkadaşlar. 103. Yalnız hala abone çok gelmedi. Takipçi gene geldi. Bir de bağış da gelmedi. Bir de arkadaşlar panellerden yani şeyden tamam şu anda geldi 2,3 TL. Arttırmıştık. O özelliklerden 121 izleyicimiz var şu anda. Düşmeye başladığında direkt kullanacağım arkadaşlar şu reklam yayınlamayı. 129 134 Arkadaşlar bakalım, belki de maksimum değere ulaşırız. 139. 165. Uf, iyi arttı. 167. 139'dan bir anda 167'ye arttı arkadaşlar. Evet, şu anda 167. 182. Az önce 174'tü galiba. 188. 192. 201. Evet arkadaşlar, bir arkadaşının yardıma ihtiyacı var diye haber aldın. Yayını boş ver ve arkadaşına yardıma git. Zaman 5 saat ilerler ancak saygınlığın %50 artar. Saygınlığım %50 artabilir. 5 saat ilerlerse herhalde izleyicimiz falan gitmez. Ama enerjimiz düşeceği için zaten yayını kapatmak zorunda kalırız ve hiçbir gelirimiz olmaz. Onun için yayına devam edebiliriz de %25 azalıyor. 5 saat ilerler dedim ve gördüğünüz gibi enerjim düştü. Diğerini de yapsaydık saygınlığımız çok azalıyordu. Onun için yapmak istemedim. En başta ihtiyacımızı bir dolduralım. Ardından da enerjimizi dolduralım. Ardından da yayın açmaya devam edelim arkadaşlar. 23.56 şu anda saat. Yani 12 sayılabilir. Şu anda bir anda 6.56 oldu. Çünkü hemen uyuduk. 371 paramız var. Evet. Şimdi şöyle bilgisayarı çalıştır diyelim. Evet arkadaşlar, hemen şimdi yayın açmaya devam edelim. Yeniden sadece sohbet yapayım. Direkt 52 izleyiciyle başladık arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi hemen şöyle. Hadi. 146 izleyicimiz oldu. Hadi. Tamam, 146 iyidir arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle MOBA deneyeceğim. Şu anda 146 izleyiciyle gidiyoruz. RRQ. Evet. 146 izleyici de şu anda kaldık. Çok da bir izleyici gelmedi. Ama gelecek yani inşallah. Şu anda 170 oldu. 170. RQ. Ah, basamadık. Evet arkadaşlar, 170 izleyicide kaldık. Şu anda 176 oldu. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda 176'dayız derken 182 diye çıktı. Bir bağış geldi. 3,45 lira. Kim atmış? Slavitek atmış.
Burada arkadaşlar yayının chat'i öyle bir akıyor ki 5 virgül kaç geldi? Bir saniye, 5,75 geldi arkadaşlar. B Ur adında bir arkadaşımız. Satılıyak 3,45 TL bağış atmış. W E E R Q E. Arkadaşlar şu anda 226 izleyicimiz vardı. Bir tane reklam yayınladım. Hiç gitmedi. Garip. Şu anda arkadaşlar maksimum değeri bayağı yakın. Aha. Şimdi moderatörün bir izleyiciyle kavga ediyor. Moderatörün tarafını tut veya karışma, saygınlığın ve izleyicilerin %25'i azalır. İzleyicinin tarafını tut, moderatörün seni terk eder ve moderatör yeteneğin bir azalır. Bunu yapacağım ve moderatör yeteneğim başka vardır inşallah. Bakalım, cevap vermeyelim. Cevap veriyor mu? Vermiyor. O zaman arkadaşlar şu anda full sol tıklayacağız. Nereye yazık ki. Şöyle. Evet arkadaşlar, 3,45 lira bağış geldi. Bir yandan sola bakıp chatten de yorumlara cevap veriyorum. O da biraz zorluyor beni. Bir tane daha reklam yayınlayalım arkadaşlar. Çok az şu anda izleyici gidiyor. Ve bayağı bir gelirimiz olacak büyük ihtimalle bu yayından. Ve şu anda arkadaşlar sadece bağışlardan gelen 21 virgül kaç? 85. Evet şöyle. Şu sağdaki yorumlara ben bir cevaplayayım. Oyunu falan hiç uğraşmıyorum arkadaşlar şu anda. R, Q, R, E, Q. Arkadaşlar bir tane daha reklam yayınladık. Q, E, W. Şu anda 31,45 gelirimiz var sadece şeylerden, bağışlardan. Bir tane daha biraz sonra reklam yayınlayacağız. Şu anda çok iyi gidiyoruz burada. Oo arkadaşlar şu anda çok iyiyiz. Daha önceden yaptığım yayınları hızlandırmıştım ben montajda. Ama bunu büyük ihtimalle hızlandırmayız. Çünkü iyi bir yayın oldu bu. Arkadaşlar şu anda çok iyiyiz ya. Bir tane daha reklam yayınla ya. İkide bir reklamlar geliyor. Yani reklamlardan iyi para gelecek büyük ihtimalle. Bir de üstüne üstlük şu anda bayağı bir bağış geldi. Bir tane de... Oo arkadaşlar 8 abonemiz olmuş. Benim daha haberim yok. Evet, oradan da 80 lira geldi.
Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Evet. W R R W W W E Q Q R E R W R Q Q. Arkadaşlar şu anda bitti. Wow! Arkadaşlar bu yayından 8 abone, bir saniye, 8 abone, takipçimiz 1877, bağışımız 43,7, reklam gelirimiz 97 arkadaşlar. O kadar fazla kişi izledi ki ve bütün izleyenlere de reklam koyduğum için 97 arkadaşlar. Toplam gelirimiz 140 artı 80 ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani 220 arkadaşlar. Tam 220. Evet. 80 ekleyeceğimizin sebebi de arkadaşlar dediğim gibi şeyden dolayı. Şunun yerini ben bir değiştireyim. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Birazcık daha geri çekeyim. Tamam. Şeyden dolayı arkadaşlar abonelikler her gün yenilendiği için yeteneklerden şu anda moderatörümüz varmış da herhalde yavaş arttırıyor. Ha. Şey arkadaşlar bir taneye düştü ya, onun için. Bir tane daha moderatör basalım. Çünkü şu anda chat çok hızlı akıyor. İşe gidelim tamam yani. Arkadaşlar şu anda 519 paramız var. Çok iyi kastık az önceki yayından. Evet arkadaşlar bir ihtiyacımızı dolduralım. Evet arkadaşlar çok iyiyiz ya şu anda. Huh. Bayağı iyi kasıldık arkadaşlar. %53 bir uyuyalım. Ardından da mutluluğumuzu dolduralım ve bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Mutluluk doldur. Arkadaşlar burada yanlış görmediysem az önce 6 abone yenilemedi dedi. Hala 2 abonemiz var. Burada takipçimiz 10.712 olmuş. Vay! Takipçimiz şu anda 10.712. Evet. Evet arkadaşlar. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi ama en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.